Zıpkın. Ne oldu Mercan'a? Ona öyle bazen duvarlar basıyor.
Mercan.
Oh.
İyi misin? Epeydir olmuyordu.
Nasıl sarıldı babasına gördün mü?
Kan çekiyordur.
Peki Can?
Mercan, o kızı biz yetiştirdik. Kanını bulup canından vazgeçmez.
Bir şey diyeceğim ama dalga geçmek yok.
Söyle.
Ben çok kıskandım ya. Kıskançlığımdan orta yerimden çatlayacağım şimdi.
Bunda şaşıracak bir şey yok. Sen zaten hep kıskançlıktan çatlarsın.
Ha. Sanki sen hiç kıskanmadın.
Yo. Ne yalan söyleyeyim. Pis koydu. Bu ne lan dedim sanki babası. Sonra baktım. Hakikaten babası.
Onun babası sensin, anası da benim. Onlar doğurmuş olabilir ama biz de doyurduk. En çok da sevgiye doyurduk be Ali.
Mercan, babasına onu vermeyeceğimizi söyledim zaten. Gülayşe az önce Sabit'e ne dedi? Hiç ayrılmayacağız dedi. Öyle değil mi?
Ama mahkeme başlayınca babasını ondan sakladığımızı öğrenecek. Ya çok üzülürse? Ya yeni bulduğu babasının elinden tutup çekip giderse? Bugün mü söylesek? Ali, bugün söyleyelim. Vallahi söyleyip kurtulalım, ben daha fazla <laughs> dayanamayacağım ya.
Tamam. Mercan, babasına kavuştuğu gün üzmeyelim onu. Bugün mutlu olsun Mercan.
Olsun. Hep mutlu olsun. Ama bizimle olsun. Gülayşe bizim kızımız.